Herkese merhaba, ben Good Charles ve bugün sizlere Battlefield iki bin kırk iki hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Elimden geldiğince hızlı ve detaylı olmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Battlefield iki bin kırk ikinin yapımı aşağı yukarı üç yıl sürdü. Oyun şu ana kadarki en gelişmiş Frostbite motoru teknolojisini kullanıyor ve bunun beraberinde gelişmiş birçok teknoloji olacak. Bunların en kayda değeri bence yeni fizik sistemi olacak. Adı üzerinde iki bin kırk iki yılında geçecek ve Dünya Savaşı'nın eşiğinde olacak. Çöküşteki bir ekonomi, yükselen deniz seviyeleri ve küresel elektrik kesintileri dünyayı kaosa sürükleyecek. No Pads adında vatansız askerler Amerika virüsü tarafından kritik askeri noktalar ve bölgeler için savaş halinde olacak. Oyunda single player olmayacak ve sadece multiplayer odaklı olacak. Hikaye ögeleri canlı etkinliklerle ve haritalar aracılığıyla iletilecek. All Out Warfare adında yeni bir oyun modu olacak. Bunu topyekün savaş olarak da çevirebiliriz. Bilgisayar ve en son jenerasyon konsollarda yüz yirmi sekiz oyuncu ile oynanacak. Ancak PlayStation dört ve Xbox One'da altmış dört oyuncu ile oynanacak. Haritalar eski jenerasyonlarda oynayanlar için kısmen küçültülmüş olacak ancak oynanış olarak pek bir fark olmayacak. Oyun yeni ve modern donanımları, teknolojileri ve sistemleri kullanacak. Bunların arasında oyunu önceden görenlerin fark ettiği şu silahlar yer alıyor. A K on iki, M P yedi, D D M dört, M on üç, Vector ve Saiga. iki bin kırk ikide PLUS sistemi olacak. Bu sistem ile savaş esnasında bile silahınızın konfigürasyonunu değiştirebileceksiniz. Bunun en kolay açıklaması belki de Crysis oyunundaki sistem olabilir. Silahınızın dürbününü, namlusunu, alt ve üst raylarındaki eklentileri dilediğinizce değiştirebileceksiniz. Oyun sunucularında yapay zeka tarafından yönetilen botlara karşı veya onlarla oynayabileceksiniz. Bu sistemle yüz yirmi sekiz oyuncu limiti olan sunucularda boş yer kalmaması sağlanacak. Gerçek oyuncular sunucuya katıldıkça bu botlar yerlerini onlara bırakacak. Botlar barındıran sunucularda X P kazanımı elbette devam edecek ve ilerleme kaydedebileceksiniz. Battlefield iki bin kırk ikide taşıtlara da büyük önem verilmiş. Jetler, helikopterler, ulaşım araçları, tanklar, hafif zırhlılar ve daha fazlası olacak. Her bir oyuncu tableti aracılığıyla dilediği noktaya bir kara aracı çağırabilecek. Paraşüt ile bırakılan bu araçların spamlanmaması için zannediyorum bir puan sistemi veya bir sınırlama getirilecektir. Araç içi koltukların da önemi oldukça artacak. Bir araçtaki oyuncu sayısı arttıkça o aracın işlevi ve performansı bir hayli yükselecek. S U yetmiş yedi Felon Jeti, A H seksen dört G X Apache helikopteri, E altmış Jaeger Recon hafif zırhlısı, Osprey helikopteri, savaş tankları ve K A elli iki Alligator helikopterini bunlara örnek gösterebiliriz. Haritalar kelimenin tam anlamıyla devasa olacak ve hatta oyun Battlefield tarihindeki en büyük haritalara sahip olacak. Capture point'ler yani ele geçirme noktaları da büyüklüklerinden dolayı sektörlere ayrılmış olacaklar. Bu sektörlere sahip olan takım ele geçirme noktalarına da sahip olmuş olacak. Oyunda hortumlar ve kum fırtınaları gibi dinamik elementler de olacak. Bu hortumlar ve kum fırtınaları farklı rotalar izleyecek.
Kaos yaratıp yıkıntıları sağa sola fırlatacaklar. Hatta taşıt ve oyuncuları da yerlerinden kaldırabilecekler. İsteğe bağlı olarak kaçmaktansa avantajınızı da kullanabileceksiniz. Haritalar yüksek oranda yıkılabilen ögeler içerecek. Devasa veya küçük oranda yıkım içerebilecekler. Etkileşimli ögeler de her haritada bolca bulunacak. Bunları örnek olarak yükselip alçaltılabilen iskeleler, köprüler, açılıp kapanabilen hatta kilitlenebilen kapılar ve geçitler, zipline'lar ve hatta devasa konteynerleri hareket ettirebileceğiniz vinçleri söyleyebiliriz. Uçak ve helikopterler için gidilebilen hava sahası devasa olacak. Önceki Battlefield oyunlarındaki akvaryum hissiyatı böylece ortadan kalkacak. Bunun yanı sıra iç savaş alanı da devasa olacak. Şu ana kadar bildiğimiz yedi tane harita olacak. İlk olarak Güney Kore'de geçen Kaleidoskop haritası. Bu haritada kuantum ile çalışan çok katlı bir yanlış bilgi sızdırma merkezi olacak. Haritanın tamamında kanallar, amfibik taşıtların kullanabileceği alanlar, gökdelenler, içine girilebilir bir televizyon istasyonu ve çatıdan çatıya zipline'lar yer alacak. İkinci harita ise Singapur'da geçen Manifest olacak. Amerika Birleşik Devletleri için önemli bir tedarik hattı olan bu haritada büyük bir konteyner tersanesi olacak. Bu haritada piyadeye karşı piyade çatışması önemli olacak. Büyük otomatik ve kullanılabilir bir vinç olacak. Gişeler ve limanda demirlemiş içlerinde ele geçirme noktaları olan gemiler olacak. Üçüncü haritamızda Fransız Guanası'nda geçen Orbital olacak. Büyük bir roket fırlatma üssünde yer alacak. Roket fırlatışı bir nevi zamana karşı bir yarış niteliğine sahip olacak. Battlefield iki bin kırk iki standartlarına göre de orta büyüklükte bir harita olacak. Fırlatma platformundaki roket fırlatılabilecek ve her seferinde işler plana göre gitmeyecek. Dördüncü harita ise Discarded olacak ve Hindistan'da geçecek. Nükleer bir malın ele geçirilmesiyle alakalı olan bu haritada deniz seviyesindeki değişikliklerden dolayı kıyıya vurmuş gemiler yer alacak. Haritanın ortasında Colossus adlı devasa bir kıyıya vurmuş gemi olacak ve içerisinde bahsi geçen nükleer denizaltı olacak. Renewal adlı haritamız da beşinci sırada ve Mısır'da yer alıyor. Çığır açıcı tarımsal teknoloji merkezi için savaşılacak ve haritanın tamamını ikiye ayıran bir duvar söz konusu olacak. Bir tarafta kurak bir arazi, bir tarafta da verimli yeşil topraklar olacak. Kanyonlar ve bir solar enerji istasyonu da barındıracak. Altıncı haritanın ismi Hourglass ve Katar'da bulunuyor. Bu haritada kumlara yenik düşmüş fütüristik bir şehir bizi karşılıyor. Oyundaki en büyük haritalardan biri olan Hourglass, birçok neon gökdelenler, kum fırtınaları, kumlara gömülmüş bir stadyum, terk edilmiş araçlar ve kum tepelerinden oluşuyor. Yedinci ve bildiğimiz kadarıyla son olan haritamız ise Breakaway ve Antarktika'da geçiyor. Petrol ve doğal gazlar için yapılan bir savaş söz konusu. beş nokta dokuz kilometre kare ile oyundaki en büyük harita olacak. P U B G oyunundaki Vikendi haritası ile eş büyüklükte. Haritada Outlook adında bir nokta olacak ve Battlefield üçteki Demavend Peak'i anımsatacak. Patlayabilen petrol siloları, kaynak depoları ve petrol sondaj kuleleri de olacak. Oyunda Specialistler adında karakterler olacak. Uzmanlar olarak da çevirebiliriz. Her bir uzman klasik Battlefield klasına dahil olacak.
Bunları daha çok kategoriler olarak düşünebiliriz. Her bir uzmanın kendine has bir cihazı olacak. Bu cihazları az sonra tanıtacağım. Şu ana kadarki bildiğimiz klaslar Assault, Engineer, Support ve Recon. Cihazlar sadece kendi uzmanlarınca sahip olunabilecekler. Ancak her ne uzman oynarsanız oynayın, istediğiniz silahı kullanabileceksiniz. Yani örnek olarak artık roket atarlar sadece Engineer klasına ait değil, her klas tarafından kullanılabilir olacak. Eski Battlefield'lardan alışık olduğumuz klasa kilitlenmiş silahlar sistemi ortadan kalkacak. Oyunun çıkışında ilk olarak on uzman olacak ve biz bunların sadece dört tanesini biliyoruz. Bunlar bir. Assault klasına dahil olan Kanadalı Webster McKay, pasif özelliği ise Nimble, yani çeviklik. Çevikliği sayesinde nişan alırken daha hızlı hareket ediyor ve bunun yanı sıra hareket ile ilgili birçok avantaja sahip oluyor. Özel cihazı ise bir grappling hook. Bilmeyenler için halat ve kanca fırlatan bir silah ve bu silah sayesinde Spider-Man veya Pathfinder gibi sallanabilecek veya yüksek alanlara çıkabilecek. iki. Support klasına dahil olan Almanyalı Maria Feld. Özel cihazı ise S yirmi bir Siret pistolü ve bu cihaz sayesinde uzaktaki takım arkadaşlarına hem can sağlayıp hem de düşmüş takım arkadaşlarını hayata döndürebiliyor. üç. Engineer yani mühendis klası olan ve Rusya'dan Piotr Boris Gaskovski. Özel cihazı ise S G yirmi altı Sentry Turret sistemi olacak ve full otomatik nişan alıp düşmanı öldürebilecek. Ancak Boris onun yakınındayken işlevi ve performansı hatırı sayılır ölçüde artacak. dört. Recon klasından Güney Afrikalı Wikus Casper Van Dale. Özel cihazı O V P Recon Drone olacak ve ister kontrol edilebilir isterse de olduğu yerde süzülebilir halde olacak. Ufak E M P kullanabilir olacak ve düşman öldürebilmek için ufak bir darta sahip olacak. Bunların yanı sıra yakınlaşan tehlikeleri de minimap'te gösterir olacak. Oyunda üçüncü şahıs bitiriş animasyonları da olacak. Trailer'da gördüğümüz kanatlı giysimiz yani wingsuit'u kullanan kişi aslında bir uzman. Ancak bu uzman hakkında bir bilgimiz henüz yok. Battlefield iki bin kırk iki canlı servis modelini kullanacak. Yani sezonlar olacak ve onlara ait Battle Pass'lar bulunacak. Bedava veya paralı Battle Pass'lar olacak. Oynanış ile alakalı olanlar tamamen bedava olup kozmetik içerenler de sadece paralı olanlarda yer alacak. Battle Pass'lar hikayeyi de ilerletecek. Oyun ilk yılında dört sezona sahip olacak ve dört yeni uzman, lokasyon ve içerik getirecek. All Out Warfare yani topyekün savaş modundan farklı yeni iki mod daha olacak ve bunlar hakkındaki bilgimiz oldukça sınırlı. Biri Hazard Zone. Bu yeni modda kısa mesafeli piyadeye karşı piyade savaşı ön planda olacak. Battlefield'da tamamen yeni bir soluk olduğunu söylüyorlar ve bu modun Battle Royale olmadığının üstüne şiddetle basıyorlar. Bir diğer deneyim de özellikle DICE'ın Los Angeles stüdyosu tarafından geliştirilmiş bir deneyim olacak. DICE'dan Battlefield oyun serisini uzun süredir takip eden oyuncularına bir nevi aşk mektubu niteliği taşıyacak. Bu mod hakkında başka bir bilgi bulamadım. Ancak gelecek ay düzenlenecek olan E A Play'de daha fazla bilgi almamız muhtemel.
Battlefield iki bin kırk iki kapsamında asla bir Battle Royale modu olmayacak. N D A teknik test olacak ve oyun çıkmadan evvel bir açık beta düzenlenecek. Free to play yani bedava oynanış konusu hakkında herhangi bir bilgiye rastlamadım. Onu da zannediyorum E A Play'de açıklayacaktırlar. Battlefield iki bin kırk ikiye adanmış sunucular üzerinden çalışacak ve şimdilik topluluk yapımı sunucular hakkında bir bilgi yok. Crossplay yani platformlar arası oynanış hakkında veya anti-cheat hakkında da henüz bir bilgi yok. Bizim gelişmiş versiyonunu ayın on üçünde göreceğimiz ancak pre-alpha versiyonunu görmüş olan bir avuç insanın söylediğine göre oyun aydınlık, temiz, keskin hatlı ve gerçekçi bir görüntüye sahip. Battlefield dördün modern görüntüsü gibi ancak daha detaylı olduğunda hemfikirler. Oyunun standart, Gold ve Ultimate versiyonları şu an satışta. Bu versiyonlar arası elbette farklar oldukça fazla ve de fiyatlarına da yansımış durumda. Versiyon özelliklerinden en göze çarpanı ön sipariş etmeniz durumunda açık beta'ya erken erişim kazanmanız. Bunun yanı sıra Gold versiyonunun ilk birinci yılın tüm yani dört Battle Pass'ını veriyor olması. Şu ana kadarki bilgilerim bunlar. Hızlı ve katıksız anlatmaya gayret ettim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumları dikkatle okuyacağım. O yüzden yorumlarınızı da esirgemeyin lütfen. Daha fazla Battlefield veya genel oyun içerikleri istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.